Şerefsiz diz boyu oldu bunda ya.
Ya ilk önce bir içinden gelecek Necdet abi, anlatabiliyor muyum?
Evet tabii zoraki olmaması lazım.
Hiç. Bugün mesela bak çağırdı beni, Necdet abi çağırıyor dedi. Hemen.
Görüyorsun değil mi?
<laughs>
Helikopteri patlatıyorum bir dakika.
Tamam ben vurdum helikopteri. Abi hepsi gitti la.
Tamam.
<laughs>
Hadi be.
Oğlum kaş yapayım derken göz çıkarıyorsunuz ya.
Şu evden mermi falan alın gelin de.
Altta altta. Şu an silah yok. Ne mermisi alacağız?
Olsun, ben M4'e mermi aldım mesela. Hiç yok değil. Ih.
Biliyor muyuz?
O ne lan? Ha bunu alacaksınız mı? 50 mermilik sizin sevdiğiniz çatıda.
Necdet abi kullanıyor.
Aa ben alırım onu ya. Nasıl geleceğim oraya şimdi?
Gel gel Necdet abi. Bak dur sen orada dur. Aşağıda dur. Ben şimdi aşağı atacağım onu, sen aşağı atla.
Aa at o zaman.
Eve hizmet görüyor musun? Ayağa hizmet.
O attım aşağı, alt sana.
10 numara silah, 5 yıldız silah abi bu. Teşekkür ettim.
Ne demek ya, her zaman ya. Yeter ki sen iste Necdet abi.
Görevi ya.
Allah razı olsun.
Mustafa abi isterse bir düşünürdüm ben. Acaba o zahmete girer miydim acaba?
Hava saldırı bedava. Bedava.
<laughs>
Şerefsiz diz boyu oldu bunda ya.
Ya ilk önce bir içinden gelecek Necdet abi, anlatabiliyor muyum?
Evet tabii zoraki olmaması lazım.
Hiç. Bugün mesela bak çağırdı beni, Necdet abi çağırıyor dedi. Hemen.
Görüyorsun değil mi?
<laughs> Paraya çıkıyor mu?
Mermi kasası da alalım. Bir tane de mermi kasası alın şuradan. Parayı attım.
Silahımı alayım.
Gerizekalı gibi gitti. Mermi kasası alıyorum. Mermi kasası aldım.
C4 seçildi size.
Evet, mermi kasası aldım. Attım.
Yedek canınız var mı?
Hı?
Yedek canınız.
Var benim.
Tamam o zaman uyuyav alalım bir tane. Al Necdet tamam. Bas hemen gidelim.
Bu ev alıp görev...
Veya isterseniz şu arkadaki görevi de alabiliriz. Ha, aynen.
Hunter, Hunter. Bu ev alma, hava saldırısı al.
Aldın mı? Ya istedikleri yerde olabilirler ya.
Kaçıyorlar.
Sıkıntı yok. Herkesin hakkında kimse karışamaz.
Poğaça şekilli
Bu bu şekil giyinir. Bu şu şekil giyinir.
Tam da kankam bu kadar kaçmanın bir anlamı yok yani.
<laughs> Her yere geç yakalayacak.
Birimizden biri ölecek yani. Bu haritaya birimiz fazlayız.
Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm şurada.
Şimdi ben öldüreyim mi hiç bir tane?
Binada.
Yok yok. O binaya girmişler zaten.
Hiç mi öldürmeyeyim?
Aha. Helikopter mi aldı biri?
Aldı aldı.
Evet, bir helikopter aldı. Kaçıyor.
Kaçacaklar. Roketi basacağım.
Kaçıyor.
Hepsi binmiş.
Hadi be. Görev gözlerimizin.
Yo yanımızda gösteriyor.
Aa, burada kaldı birisi. Kaldı.
Aa yok şimdi gitti gitti. Görev onlarla beraber gitti.
O başka biri.
Başka görev alacağız şimdi.
Bildiğin. Bildiğin kaçtılar.
Abi bence üstte oldukları için de gösteriyor olabilir ha.
Bu ev var.
Gidelim mi onlara doğru? Kaçıyorlar ya.
Abi şimdi şöyle bir şey var. Adamlar helikopterde ya. Ondan orada gösteriyor.
Ha.
Normalde orada değiller. Anlatabiliyor muyum?
Ne yapalım? Böyle dolanmayalım mal mal.
Bak helikopter burada, adamlar burada. Şu akıllı şeyden çıksa bir tane roketten.
Mal mal dolanmayalım.
Drop attı. Ona gidecekler.
Drop'a gelirler. Drop'a drop'a.
Bence gelmezler.
Drop'a gelecek onlar.
Bizim burada olduğumuzu biliyorlar. Zamanı oynayacaklar.
Atladı.
Atladı mı?
Atladı.
Aa atladı harbiden.
Atladı atladı. Koş koş tam drone'a.
Drop atladılar harbiden.
Drone zaman. Gir Rusya'nın içine.
Durmaz ki o.
Vurayım mı ben?
Vur birini. Birini vur oyala.
Tamam bir tanesi düştü.
Tamam.
Arkadaşını kaldırıyor.
Kaldırsın. Helikopteri patlatıyorum bir dakika.
Tamam ben vurdum helikopteri. Abi hepsi gitti la.
Tamam.
<laughs>
Hadi be.
Oğlum kaç yapayım derken göz çıkarıyorsunuz ya.
Bu deneme olacak ya.
<laughs>
İçime doğuyor ya.
Kankam öldünüz bir şey. Aynen.
Al al. Ne var ne yok.
Oralara bak.
Aa, C4. Ben de aldım. Size salarım en kötü.
Grav var mı grav? Şöyle sağlam grav.
Aa, hava saldırısı. UAV var. UAV.
Neyse elimdeki silah iyi lan.
UAV var. İlyas.
Ha?
Boş.
Bu ev bende de var.
Tamam basın hemen.
Basın hemen.
Bir tane bastım.
Gel.
Bir tane bas.
Aha, satın almadalar. Çok iyi. Halledelim şu işi.
Tamam hadi.
İlyas niye bu kadar yaklaştın abi?
Abi öldürdüm bunu. Yerde bu.
Ya abi niye öldürüyorsun?
Abi tek bir tane öldürdüm. Arkadaşını kaldırmaya gelsin diye.
Gelin o zaman geri çekilin. Geri çekilin.
Ya bunu komple bitirmişler.
Göstermeyin.
Necdet abi sen adam vurdun mu?
Bir kere vurdum da öldürmedim ya. Kaçtı.
Abi bu niye komple bitti?
Yok.
Değişik bir şeyler oldu ya.
Oo! Neyle vuruyor beni bu? Yılanlıyorum, başka taraftan kaçıyor.
Bunu indirdim.
Onu ben indirdim.
İkiyi de indirdim. Son son. Beni bitirmesin abi.
Nerede? Nerede? Nerede?
Abi burada bitirmesin.
Gördüm. Bitiremez, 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 bitiremez.
Bravo. Tamam. Bravo. Çok iyisiniz.
Tamam öldürdüm.
Tamam. Kaldır. Devam. İyi oldu.
Bir dakika, bende şu an görünüşte yok.
Zeminde de olabilirler. Çok dikkat edin.
Hı-hı. Ben genişten alıyorum soldan.
Ben gerideyim biraz. Haberiniz olsun. Direkt karşıdan bakıyorum.
Tamam.
Şu an görünürde yoklar.
İlyas sen misin?
Ha benim.
Koşma koşma. Ses verme. Necdet abi de yaklaşsın.
35 metre. İkisi de şurada ya.
Şeye bakıyorum ya, mecbur alandan kaçıp bu tarafa gelecekler ya. Kar 98'den bakıyordum. Geliyorum.
Soldan mı giriliyor? Acaba oradan giriş var mı?
Abi buradan buradan.
Basalım C4 roketi.
Abi sen kapıyı, ben arkadayım.
Aç kapıyı.
Nerede adamlar ya?
Açıyorum. 1. Hop!
Çıktı lan adamlar.
Tam tam düştüler.
<laughs>
<laughs>
O ne demek lan?
Bu nasıl işti?
Oğlum ben bir anda adamlar tam çıkışına denk geldi. Ben attım. Mustafa abi de attı o ara, tam çıkışlarına denk geldi adamlar.
Dikkat edin buralara. Ha çatıda lan adam. Düşürdüm birini. Aha. Vurdum bir daha, kaldıracak onu ya.
Bir dakika, bir
Tüh.
Uçak
dakika, bir dakika.
Uçak
saldırısı yapayım mı?
Kaldır.
saldırısı at oraya. At
Attım ben.
Yaptım, yaptım.
oraya.
Yaptım.
Ölür inşallah. Atladı.
Ha kaçıyor.
Biri öldü. Biri öldü.
Diğeri kaçtı ya.
Yakın oyna, yakın oyna diğerine.
Ama kaçtı gitti o
Aşağı
Çatıdan çatıya
kaçtı.
atladı.
Atladı o atladı.
Biri atladı.
Bence alana gidelim alana.
İkinci.
Bak alana gidelim alana.
çıkacaktınız ikinciyi. Hadi. Atlayın. Çok hızlı geliyor, yemeyin.
Çok ucu ucuna da yakalanmayalım. Dikkat edin abi önünüze. Önünüzdeki taşlara maşlara dikkat edin.
Bu ev var mı?
Yok.
Bende yok.
Ah, satın almadan alsın.
Biri ateş ediyor.
Aşağıda aşağıda. Gel gel gel. Sağdan gel. Ben de bak bir tanesini indirdiler.
Birileri.
Tamam, gördüm, gördüm.
Vur ona, vur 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 vur. Düştü o.
İndi o.
İndi Team White dedi burası.
Vurdum. Bir daha vurdum. Oha. Niye ölmedi lan?
Abi bir tane daha geliyor. Oo, oo, oo. Başkalarıyla hava saldırısı yap. Hava saldırısı yap. Yere komple yapınca gözükmüyor.
Bir tanesini öldürdüm.
Hava saldırısı.
Herifi gördüm. Gördüm şurada.
Yok, bende yok.
Gördüm gençler adamı. Sağında geliyor.
Eğilin adam.
Sağından, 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 sağından.
Gördüm gördüm.
Yılanlıyor sağında. Adamın ghost'u var.
İyi vurdum.
Oo, adam vurdu beni.
Vurdum bir kere.
Abi, 138 yönünde.
Şuradan geliyor.
Düştü. Düştü.
Cam basıyorum.
Bunu indirdim.
Biraz bekleyin.
Ben de can basıyorum.
Düşürdüm. Tim dedi. Tim dedi.
Abi son 3 takım 6'ya 6 karşıdan vurdu. Çok fena vurdu bana. Şuradan.
Orayı ben şu an görmüyorum. Onlar da beni görmüyor.
Direğin arkası.
Bir yelek basayım.
Alan bizde, alan bizde. Gaz maskemiz var. Alan bizde. Çukurlara girin. Bak.
Yakın olmam lazım.
Aa, adam geldi geldi geldi.
Sıkıyorlar. Evet. Nerede?
Bir tanesini indirdim. Diğerini de indirdim. Burası da team dedi. Son bir kişi abi. Bir kişi, bir kişi, bir kişi.
Nerede?
Aa, orada, şurada. Of, çok fena vurdu. Oyalayın bak, adam aşağıdan geliyor. Ben kendim kaldırıyorum.
Abi drop giriyor. Drop. Beni de yatırdı.
Öldü.
Tamam, düştü. O, lan çok iyiyiz ya.
Öldü.
Ne oluyor oğlum? <laughs> Alo.
Yuh. Beyler hayırdır, siz ne yapıyorsunuz lan? Şşş. Havai fişekler falan patlıyor. Hayırdır? Gaza mı geldiniz? Siz hayırdır?
Bu sefer 3'ten fazla vurmuşum.
Yok ya ben kötüyüm. Bu sıralar kötüyüm. Oynayamıyorum. Oynayamıyorum. Nerede o 10 killer, 15 killer? Hey. Bu kez yine ilas yok. Evet, güzeldi güzel. Ama dolu dolu yaşadık ha. Full bütün lootumuz var falan. Güzeldi yani. Sazan avı. Sarmalı sazan avı. Oo güzel güzel.
Oo, yalamışım. 7 kill.
22 kill. İyi.